Yapısal olarak bazı şeylere bakınca e, yani mesela işte burada e, bir e, sonuçta X grubu veya Y grubu ona işte baskı uygulanırken diğer tarafta demokratikleşme olur mu vesaire. Yani o grubun niteliği, kim olduğu vesaire bunlar önemli değil. E, oradaki yapısal duruma baktığınızda şimdi ilerlenen bir hedef var. Türkiye'de bir sistem var. E, 2017'de geçilen başkanlık sistemi bir metamorfoz olarak zaten yeni bir e, tam sisteme dönüşmeye çalışıyor o sistemde de muhalefet yok. Ya bu çok açık ve buna doğru ilerliyorlar. Çünkü dün Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında da Cumhuriyet tarihinin en büyük suç örgütü olarak Ekrem İmamoğlu ve çevresini niteleniyordu. Bu çok e, inanılmaz bir cümle. Şimdi burada tabii ki ya işte barış süreci ilerliyor zaten işte o yapılacak vesaire yani dolayısıyla bu da bir teferruat. Yani herkes sırası geldiğinde Türkiye'de o eziyetini çeker. Gibi de yaklaşabilirsiniz. Bunu bir geçici dönem olarak da görebilirsiniz. Fakat işte benim biraz önce vurgulamaya çalıştığım şuydu yapısal bir durum olarak bakınca olaya şu an bu süreç sadece elitler arasında gerçekleşiyor dedim ya elitler her zaman fikirlerini değiştirebilirler. Yani siyasetçiler, örgüt liderleri ve işte herhangi bu neyse işte o güç erki sahipleri fikirlerini kendi çıkarlarına göre dünyada da değiştirebilirler. Türkiye'de hele hele e, duble duble yani. Bu mümkün. Hele bugünün Türkiye'si de iyice öyle. E, ve e, tabi uluslararası konfrontür de çok müsait. Ya Bakın yani şimdi burada olanı biz e, sanırım çok idrak edemedik. Trump 180 derece dönerek İsrail'i geride bıraktı. Bir İsrail'de biz artık kendi savunma sanayimizi kurmalıyız. Amerika'dan hiçbir destek almamalıyız diyor. Yani o noktaya geldi işler. Yani Avrupa'nın yaşadığı krizi şu an İsrail'e yaşıyor. Bunlar çok büyük yapısal değişiklikler Ortadoğu'da. Doğu'da. Ve Trump bunu şimdi yaptı. Sonra dönüp ne yapacak vesaire. Şu an dediğim gibi zaten onun kafasında kendi çıkarına odaklı bir dünya görüşü var. Yani şu an Muhammed Bin Salman, Su Suudi Arabistan lideri. Onun için çok büyük bir şekillendirici ve yönlendirici. Körfez ülkelerine büyük bir hayranlık duyuyor. Dolayısıyla Katar ve zaten e, Birleşik şey, Arap Emirlikleri daha geri planda ama e, o da etkin. Suudi Arabistan'ın şekillendirdiği durumlardan bahsediyoruz. Onlar Onların e, etkisi bir kere Türkiye'nin etkisinin de ötesinde e, e, çözüm sürecine ve bütün e, genel olarak Kürtlere bakışları e, da hesaba katmak lazım. Onlar Kürtlere nasıl bakıyorlar? Hı -hı. Bu daha önemli şu an. Amerika'nın çünkü buradaki gücünü artık delege etmesi, e, sadece kendi çıkarlarına odaklanarak buralardan çekilmesi söz konusu. Dolayısıyla biz baş başa kalıyoruz. Bir kere böyle bir şey var. Yani burada Ahmet Elşar'ın müthiş bir güç odalı figürü olarak ortaya çıkıyor ve eski Amerikan devlet aklı çekiliyor. Dolayısıyla çok müsbet bir görüntü. E, bu aslında SDG'nin de lehinedir demek... E, Değişik bir yaklaşım. yani Çünkü öyle değil. Gerçekten değil. Hı hı. Burada e, zaten e, dün e, özellikle SDG'nin bu tutlamaları istememesi, yapılmasını engellemesi de kendi e, e, gücü olan bölgelerde bir şey gösteriyor. Onlar durumun farkında. Ama biz buradan belki çok optimist e, yaklaşımlarla herkes zaten birbiriyle anlaşıyor, daha da iyi vesaire gibi bakabiliriz. Ama bu çok da doğru ve hakkaniyetli bir şey olmaz bölgedeki en başta Kürtler için. Çünkü benim bütün bu çekinceleri dile getirdiğimde birinci bir çözüm sürecinde de ben bu çekinceleri dile getirdim. Çok şey söyledim. En yakın arkadaşlarımı kaybettim. Ve ondan sonra Tayyip cenazesiyle karşılaştık. Ben o yüzden çok Ince yaklaşmaya çalışıyorum. Bütün eleştirilerim, bu süreçler üçüncü defa başlayamayabiliriz. Başladığımızdan çok daha kötü yerlerde kendimizi bulabiliriz. E, ya, ya tutarsa, olursa zaten böyle olacak. Silahsızlanma, sanki olmuş gibi davranmak e, kimseye yaramıyor. Şimdi gene mesela e, Selahattin Demirtaş işte, e, yakında serbest tutacak. Hatta 15 Haziran diye bir AK Parti milletvekili tayin vermiş. Bu da bir psikolojik şiddete dönüşüyor. Selahattin Demirtaş ve çevresi, yakınları ve sevenleri arasında. Bakın çünkü olmuyor, gerçekleşmiyor. Bugün Selahattin Demirtaş'ı tek bir icra mahkemesi kararı serbest bırakabilir. Hiçbir engel yok. Hiçbir engel yok. Siyazeten. Ama niye olmuyor? Yapısal işte sorunlara bakmamız lazım. Kayyum atanmayacak deniyor. Evet ama aynı konuşmada kayyum sistemini bütün belediyelere yayacak bir ki buna Diyarbakır Belediyesi de dahil, Batman dahil, Van dahil, bütün Türkiye, İzmir'de dahil, her şey, herkes Trabzon'da dahil, valilerle koordinasyon halinde merkezi yönetimin adeta kayyumu olarak atandığı zaten yapılardan bahsediyorsunuz, bir sistemden bahsediliyor. Şimdi o yüzden hem biz bir yandan orada onlar olsun, bir e, otokratik düzene doğru ilerlerse ama biz bir yandan da bunu yürütürüz de birbirini dışlayan durumlar işte bu yüzden. Meselemiz bu.